Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Orta Doğu'da Türkiye'siz adım atılmaz. Değerli izleyenler, emekli Tümamiral Cihat Yaycı Türkiye'nin rızası olmadan Musul ve Kerkük'ün statüsünün değiştirilemeyeceğini ifade ederek, Irak'ın kuzeyinde, Suriye'de ve Libya'da yeni ülkesel statüler ortaya çıkamaz, Kıbrıs'ta dışlanamaz, Türkiye'nin onayı olmadan hiçbir statü değişikliği olamaz dedi. Türklex Başkanı emekli Tümamiral Cihat Yaycı, Lozan'ın Türkiye'ye verdiği yetki ve sorumluluklara ilişkin Akit'e çarpıcı açıklamalarda bulundu. Esasen Lozan'da söz konusu olan tüm eski Osmanlı Devleti topraklarında Türkiye'nin onayı olmadan sınır değişiklikleri ve devlet kuramazlar, olamaz diyen Cihat Yaycı Paşa şöyle devam etti. Türkiye'nin Lozan Antlaşması'nın 16. maddesinin kendisine tanıdığı bu haktan faydalanması gerekir. Lozan'ın en önemli ve belirleyici maddelerinden birisi olan Lozan 16'da Türkiye'nin Osmanlı bakiyesi topraklardaki hakları ele alınmıştır. Lozan'ın 16. maddesi Türkiye'nin rızası olmadan Irak, Suriye, Kıbrıs ve Libya'da statü ya da egemenlik değişikliği olmayacağı net bir şekilde ortaya konulmuştur. Lozan'ın 16. maddesi toptan feragat hükmüne de engel teşkil etmektedir. Lozan Antlaşması'nın 16. maddesi uluslararası meselelerde de referans alınarak geçerliliği sabitlenmiş bir içeriğe sahiptir. Örneğin 21 Mayıs 1996'daki Eritre-Yemen davası doğrudan Lozan 16'ya referans göstermiş ve Türkiye'ye atıflarda bulunmuştur. Türkiye'nin meseleye doğrudan dahil edilmesiyle Lozan'ın 16. maddesinden doğan hakları arasında güçlü bir bağlantı vardır. Anlattıklarının tarihini tozlu raflarında kalmış ve unutulmuş bilgiler olmadığını vurgulayan Cihat Yaycı Paşa sözlerini şöyle tamamladı. Libya ile Türkiye arasındaki kardeşlik oldukça bir geçmişe ve derin bağlara dayanmaktadır. Hem bu tarihi bağdan hem de Lozan'ın Türkiye'ye verdiği yetkinin bilinciyle 22 Ocak 1947 tarihinde Libyalılar Türkiye Cumhuriyeti egemenliğine girmek istemiştir. Türkiye'ye katılmak için yoğun faaliyette bulunan Libyalılar bu amaçla bir de parti kurmuştur. Aynı yaklaşım Osmanlı'dan zorla koparılan diğer topraklarda kurulmuş kardeş ülkelerde de vardır. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.